Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arda Turan Galatasaraylı serimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz ligde geçen bölümde 4'te 4 devam ediyor. Premier Lig'de. Şimdi Şampiyonlar Ligi ilk maçımız Bodo karşısında oynayacağız. Şimdi şöyle bir kadroya baktığımızda yorgun yok. Güzel. Biz Bodo'dan sonra kiminle oynayacağımıza bakalım. Ona göre de bu ilk Şampiyonlar Ligi maçındaki kadromuzu yaparız diyeceğim ama burada United'la oynayacakmışız. Demek ki bir tık rotasyon yapabiliriz bu maç. Abdülkerim yerine Nelson'u koyalım. Köln kanatları değiştirmeyeceğim. Forvet'i tel mi yapsak? Turam'la mı? Turam'la başlayayım. Orta sahadan Maino'yu birisini kesip Maino'yu koyalım. Gravenberch'i kesip Maino'yu koyalım. Sonra tekrar ikinci yarı bir şeyleri değiştiririz zaten. Bu şekilde çıkalım. Kaç rotasyon? 1, 2, 3. 3 değişiklikle başlıyoruz bu maça. Bence yerinde.
It is one of the greatest competitions on the planet.
İlk Şampiyonlar Ligi maçımız.
I'm talking about the Champions League, and both sides are thrilled to be here.
Taraftarı futbola doyurmamız lazım ki bence doyurabiliriz.
Now they want to make it count on the big stage.
Premier Lig bu sezon özellikle çok iyi başladık.
It's coming up on EA TV.
Böyle bu şekilde devam ettirmemiz lazım. Galatasaray başarısızlığı kaldırabilecek bir camia değildir.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening. It's absolutely ideal.
Biz de ona göre transferler yapıp ona göre oyunumuzu şekillendiriyoruz.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner, Stuart Robson.
Joelinton. Joelinton'dan ilk pas hatası geldi.
And what we have coming up for you is action from Champions League Match Day 1.
Jelert İndirir mi Sara'ya?
How do you see the match going, Stuart?
İndirdi. Gabriel Sara aldı.
Well, thanks, Derek. As always, when you're playing your first match, it's going to be a little bit of anxiety and tension.
Soluna çekti. Joelinton'un önüne yolladı. Joelinton'dan Barış Alper'e. Barış.
But these are two decent teams, so I'm expecting a really good game.
Malasya gitti. Malasya. Turam'a çıkarttı. Turam attı. 3. dakikada Galatasaray 1-0 öne geçiyor Şampiyonlar Ligi'nde. Ait olduğu yerde Galatasaray ilk maçında 3.
It's again. What a perfect position for the box this is.
dakikada 1-0 önde, harika bir organizasyon.
Just inviting someone to attack it, and the movement is good, making for a comfortable finish.
Turam'ın bitiriciliği.
It's a really great. The ball is moving once more.
Galatasaray 1-0 önde.
How important will that opening goal prove to be?
Arda Turan gerçekten çok başarılı bir teknik adam. Hani Malasya ne yaptın be?
Exploiting the wide area.
Bunu her yerde gösteriyor. Sanchez girdi araya, oynadı Jelert'e. Jelert'ten Maino. Maino'dan Malasya. Sol bekten geliyor Galatasaray.
Malacia.
Malasya.
Plenty of support here.
Barış'a kaç dedi. Barış'ın önüne yuvarladı. Barış Alper Yılmaz. Turam içeride.
Chances on.
Turam'ın önüne attı. Turam aynı gol.
Another one! Two season.
Aynı gol. 5 dakikada iki tane aynı organizasyondan Galatasaray 2-0 öne geçiyor.
No wonder they're celebrating.
Maça inanılmaz hızlı başladı Galatasaray. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gelir mi?
Well, they made this look so easy, didn't they? But as you can see, the defending is really poor.
İlk başta bunu söylemek çok zor tabii ki ama neden olmasın, neden olmasın, neden olmasın?
Where were they? And Galatasaray have it back now.
Gabriel Sara baktı etrafına, Barış Alper'e gönderdi. Barış'tan Malasya'ya.
And he has options available.
Malasya.
Joelinton. Yelert'i gördü orada.
A good tackle there.
Jelert. Tek indirdi Thuram'a. Thuram'dan Sané'ye. Sané vurdu kaleci. Tekrar Sané şimdi. Sané aldı kaleye karşısını. Mükemmel bir şut çekiyor Sané. Leroy Sané Galatasaray dakika 23-0. Barış'ta Thuram'a. Thuram. Thuram.
He's put it away.
Ben varım diyor Thuram. Ben. İnanılmaz bir gol. Barış'tan harika bir pas. Thuram o kadar rahat, o kadar professional bir bitiriş yapıyor ki burada. Bundesliga logosunu çekiyor adeta. Kaleci başka yere, top başka bir yere. Kaleci iki ekmek al da gel kardeşim o zaman.
James now.
Barış sağ bekte, Maino ileride, Sara'yı çıkardı Joelinton.
Did well to win the ball back.
Şimdi Malasya.
Malacia.
Tel gitti. Tel'in önüne bir pas.
Promising looking ball.
Tel. Tel ceza sahasına girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Tel vurdu. Kaleci kurtarıyor.
Brilliant piece of goalkeeping.
Tel değerine değer kattı bu bir sezonda Arda Turan'la.
Excellent save from the keeper, you have to say that.
Sane çağırdı yanına Tel'i.
Short corner favoured.
Tel. Tel. Baktı kaleye. Tel vurdu bir daha kaleci. Bodo'nun kalecisi 4 golden sonra gol yememeye başladı. Barış'tan harika bir orta gelir mi? Barış kesti içeri.
Trying to deliver it accurately.
Paul vuramadı topa. Şimdi Tel.
Could still be dangerous.
Uzaklardan vurdu Tel, bir korner daha.
Deflection and a corner now.
Galatasaray 5 dakikadır 3. faul kornerini kullanacak. Sane açtı ortasını. Paul yükseldi. Vurdu Paul dışarıya.
Just the one blocked.
Genç yetenek, genç stoper Paul Şampiyonlar Ligi'nde ilk dakikalarını buluyor. Maino indiremedi Maino. Fatih attı.
Score in that game, and the match is level at 1-1.
Ansu Fati sevdiği yerler. Ansu Fati bir şut geldi savunma. Fatih takip etti. Fatih oyunu takip etti. Maçı, topu takip etti. Takımının 5. golünü atıyor. Şampiyonlar Ligi'nde de Fatih'in ilk golü oluyor sayın seyirciler. Galatasaray gümbür gümbür bu sezon. Gümbür gümbür.
A glut of goals. It is.
Namağlup giden bir takım şu an. Paul tek başına karşıladı, geçit vermedi.
Mickelson. Really good pass.
Bodo sola, sağ bek sağ tarafa oynadı.
Well, it did look promising, but no threat in the end.
Malasya araya girdi. Malasya'dan Ansu Fati'ye. Ansu Fati sert çıktı.
Can he find the right pass?
Tel'e gönderdi. Tel. Tel. Tel.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Birebir denedi ama başarısız.
Just a quick reminder, we have more action from the Premier League coming your way.
Paul tek kaldı stoperde. Paul geçit vermedi Bodo'ya.
It's Galatasaray facing Manchester United.
Şimdi Nelson birebir.
That should be a tasty encounter.
Nelson da geçit vermedi.
Oh, Stuart, they could be in here.
Faul beklentisi vardı. Paul karşı karşıya. Paul vurdurtmadı ama.
Bodo ikinci golünü buluyor. Büyük bir hata Galatasaray savunmasında. Maino. Sané'ye oynadı. Galatasaray hızlıca çıktı. Tel'e bir pas. Tel ceza sahasına girdi. Tel kaleciyle karşı karşıya derken Tel hemen cevap veriyor Bodo'ya. Maç 6-2, dakika 76. Galatasaray gerçekten istediği zaman istediği an gol atabilen bir takıma dönüştü.
Well, here it is again. It's a wonderful pass from Sane, and his movement's so clever.
Tel'in harika koşusu, Sané'nin harika bir ara pası.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Maç 6-2 oldu.
Smash it as hard as...
Tel'e gönderecekti. Tel offside'deydi ama harika bir geri dönüşle Barış Alper'e gönderdi.
Like about that pass.
Barış Alper Yılmaz. Tel'e gönderdi. Tel savunmaya bir çalım. Tel. Tel vurdu, 7. Galatasaray 7-2 yapıyor dakika 84'te. Bu takımı bu sene kim durduracak?
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Bu takım bu sene durdurulamıyor. Fatih kazan topu aynı hızda da kaybetti. Sağ olsun.
And just 5 minutes remaining.
Paul top kazanmaya çalışıyor.
Pressure exerted, but he keeps the ball.
Genç yetenek Paul.
Really good challenge.
17 yaşındaki Paul aldı topu. Lavia ile Galatasaray atağa başlayacak şimdi.
And a goal update from the Bernabeu. Let's join Alex Scott.
Joelinton. Joelinton'dan Ansu Fati. Ansu Fati harika bir dribling. Topu kaptırdı. Tel kazandı. Tel'den şimdi Ansu Fati'ye. Harika bir pas Ansu'ya. Ansu Fati ceza sahasına girdi. Ansu Fati vurdu savunma. Tel tamamladı. Tel oyuna girdi sonradan. 3 tane mükemmel golle Galatasaray'ı yukarılara taşımaya devam ediyor. Genç yetenek sezon başında da çok ciddi teklifler gelmişti Tel'e. Ama teknik direktör Arda Turan takımda kalması için çok uğraştı. Tel'i göndermedi büyük paralar verilmesine rağmen ve şu an neden göndermediğini tüm dünyaya, Türkiye'ye, Galatasaray camiasına, İngiltere'ye gösteriyor.
Well, we are going to have a decent amount of stoppage time. 3 minutes to be exact. Top on Evjen.
Paul yine bire bire kaldı. Paul geçit vermedi, faul yaptı ama atak devam edecek.
Use of advantage.
Bodo için. Hocanın da bitirmesi gerekiyor şu dakikalarda aslında.
Saul Niguez.
Bitirmedi. Paul geçti. Paul aldı topu.
That is defending of the highest order.
Paul gerçekten birkaç tane hata yapmasına rağmen Galatasaray için önemli bir gelecektir.
So full time it is, and a morale boosting 3 points on the board to begin their European campaign.
Arda Turan, bizler her zaman Paul'un yanındayız, arkasındayız arkadaşlar.
Yeah, that's a good win and a vital 3 points.
Gerçekten çok güzel bir maçtı. Şimdi Premier Ligi çok yakından ilgilendiren bir maça çıkacağız. Görüyorsunuz Torreira eski bir Galatasaraylıdır. Bize karşı oynayacak sanırım. İlk 11'de şans bulursa. Göreceğiz Torreira'yı. Şimdi puan durumuna bir daha bir bakalım.
4'te 4 yapan tek kulübüz İngiltere'de. 12 puan var. Bir gol yemişiz, 11 gol atmışız. 11 gol atan diğer bir takım West Ham. Ama 4 gol yemiş mesela. Biz 1 gol yemişiz. United bu sezon nerelerde? United 4 puanı var 4 maçta. Bu maçta çok iyi top oynamaya çalışacaktır. Böyle maçlar çok tehlikeli maçlardır. Şimdi biz bir kadromuza bakalım. Meret yorgun. Kalede ne kadar yorulmuşsa artık o kadar yorgunmuş. Birazcık saçma olmuş. Malasya tamam, orada kalsın. Şöyle bir baktığımızda kadromuz ideal. Abdülkerim'i de geri koyduk 11'e.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Güzel bir maç bizi bekliyor. Torreira'yı görüyoruz. Bizim canımız ciğerimizdi.
That's what today is all about. A meeting of two talented sides ready to go at it in front of a
Deplasman.
A warm welcome to Old Trafford.
Kazanmak için maça başladık.
My name's Guy Mowbray. I'm joined by Sue Smith in the commentary position.
Joelinton Galatasaray yine hızlıca çıktı.
There's a live game from the Premier League on the way.
Barış, Turam kaçtı. Thuram'a bir pas.
It's Manchester United.
Turam. Onana çıktı. Turam vur.
They face Galatasaray.
Onana değil mi kaledeki?
Cheers, Guy. I think it's so important that both teams start on the right foot, take the game to the opposition, and an early goal.
Abdülkerim'den Yelert'e. Yelert. Sara'dan Turam.
Just needs the composure now.
Turam oynadı şimdi Köln'e. Köln. Köln. Joelinton. Turam. Turam döndü.
Real opportunity.
Turam kaldı kaleyi karşısına, kaleci son anda kurtarıyor.
You can feel the frustration after that.
Kim bu kaleci?
Possibly should have hit the target.
Bu sarı çocuk kim? Nasıl kurtarıyor bunu bu? Kim bu çocuk? Kurtarmamış mı? Kurtarmamış. Top ne oldu böyle sekerek gitmişti.
Here's how Manchester United line up.
Genç yeteneklerden bir kaleci demek ki bu.
Lucas Torreira plays alongside Casemiro in the heart of midfield, and they'll play with a lone striker up front.
Köln bırakmadı topu. Köln aldı. Joelinton oynadı. Joelinton'dan Sara'ya. Sara'dan Köln'e. Köln'den Barış'a. Barış indi çizgiye. Ceza sahasına girdi.
Players waiting in the centre.
Çıktı şimdi. Bu Sara'ya verdi. Gabriel Sara uzaklardan vurdu.
Have a go here. Oh, he caught that with everything he's got.
Harika bir gol olabilirdi.
The target.
Sara. Gerçekten çok güzel bir şut ama top direği yalayarak, öperek dışarı çıkıyor resmen. Dakika 8. Uzun zaman sonra Galatasaray 8 dakikada gol bulamadı sanırım.
Well, let's cross to Alex now because I'm getting news of a goal at the Etihad.
Oynadı tekrar Barış'a, Barış'tan Joelinton. Sara bomboş. Sara. Sara Sara. Sara vurdu uzaktan, yine top dışarı çıkıyor.
He tried to power it in. That's flown wide, absolutely flown.
Yine top dışarı çıkıyor. İnanılmaz oyun oynuyor Galatasaray. Gabriel Sara'nın inanılmaz iki şutu var. İkisi de az farklı dışarıda. İnanılmaz işler. Dakika 20. Maç 0-0 devam ediyor.
Not a lot of time for him.
Yoksa galibiyet serisi bu maçta son mu bulacak? Faul yok dedi hakem.
Ball taken away from him.
Şimdi Sara'yla Galatasaray hızlı çıktı. Sara'dan Köln'e, Köln'den Thuram'a.
Now, this has to be.
Marcus Thuram offside yok, vurdu.
A really good goalkeeping there.
Kaleci, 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 yine kaleci.
Genç menç ama iyi top kurtarıyor ha.
That will be a throw-in now.
Jelert oynadı Sara'ya. Sara'dan Jelert'e tekrar. Sane kaçtı ya, Sane kaçtı da Jelert çok kötü bir pas atıyor.
Oh, that's been won really smartly.
Torreira şimdi. Barış oynadı Köln'e. Yine Sara, önünde boşluk var. Sara vurdu.
Chance here.
Sara yine kaleci uçarak kurtarıyor.
And a great stop to turn the ball away.
Poz verdi adeta. Poz verdi.
Well, it looks like there's been a goal in the Arsenal game.
Kaleci baskıyı kaldıramadı. Topu taca atıyor Galatasaray.
Over to Alex for the details.
Gol arıyor. Arzu istek bitmiyor.
Goal for Villa, it's now 1-0 with 30 minutes played.
Jelert. Jelert bir taç daha kullanacak Galatasaray.
As ever, thank you, Alex.
Jelert kullandı. Leroy Sané. Leroy Sané'den harika bir çalım Balde'ye. Sané çıkardı şimdi Turan vurdu, Turan bir daha kaleci.
Oh, well saved. That was a really good chance.
United can çekişiyor ama gol yememekte ısrarcı.
Being pressed here.
Joelinton. Igor. Igor mu lan bu? Gore'ymiş lan.
A little sloppy on the ball there.
Abdülkerim aldı. Joelinton. Sara'dan Rashford'un ayağına harika bir pas. Şimdi geri koş bakayım. Şimdi koş geriye.
Rashford. Now it needs a good ball in.
Gravenberch Gore'nin önünü kapattı, aldı topu Jelert. Şimdi Sara. Hızlı çıktı Galatasaray. Sané'ye gönderdi. Sané'den Thuram'a. Thuram. Soldaki boşluğu görür mü?
Switched on.
Torreira girdi araya.
Clever to intercept that.
Rashford'la United'ın atağı başlıyor. Verdi Gore'ye. Gore'den Zirkzee.
Zirkzee.
Zirkzee'den harika bir çalım. Jelert önünde. Abdülkerim, Gravenberch, Joelinton.
And it's been cut out. There's the turnover.
Joelinton önünde Torreira.
I'm hearing there's been a goal in the Arsenal game.
Joelinton'dan bir çalım. Çıkardı şimdi Gravenberch de Galatasaray'ını.
Alex Scott can fill us in.
It's a goal for Arsenal.
Gravenberch kaleye aldı, karşısını vurdu, top dışarıya çıkıyor.
Even 1-1 with 42 minutes played.
Fantastic, Alex.
United biraz savunma ağırlıklı oynuyor bu maç.
Thank you.
Ceza sahasına Galatasaray'ı kolay kolay sokmadı. Galatasaray'ın nerede iki şutu haricinde toplam 5-6 şutu uzaktan ceza sahası dışından çekti.
Joshua Zirkzee.
Ceza sahasına giremiyor Galatasaray bir türlü bugün.
In the right position to cut out the pass.
Barış'tan harika bir pas.
Fantastic looking ball.
Thuram girdi Galatasaray cezasında. Thuram kalecide karşı karşıya vurdurtmuyor savunma.
All that, how to win the ball.
United can çekişiyor orta sıralarda ama bu maça çok iyi odaklanmışlar.
Mazraoui.
Çok iyi maç oluyor.
Now with Casemiro. And that will do it for the first half here at Old Trafford.
İlk yarı 0-0 bitti. İki takım da gol atamadı. Abdülkerim karşısında, Abdülkerim bir düştü orada.
And he's being urged to shoot.
Zirkzee ceza sahasına girdi. Sanchez de alamadı topu.
And it's on now.
Gore.
Oh, great challenge.
Abdülkerim.
Not done yet, though.
Abdülkerim savaştı. Savaştı, savaştı ve vermedi topu. Köln'den Joelinton'a, Joelinton'dan Barış'a.
Joelinton.
Galatasaray için hızlı bir atak olabilir. Barış'tan bir çalım, faul yok dedi hoca.
I'm sure, like most of us, you've been following the transfer saga that seems to have gone on for a while.
Barış topu kaptırdı. İkili baskı sonucu ama Gravenberch kazandı.
But now it's gone through to deal done.
Gravenberch faul yaptı diyor hoca ve sarı kart mı?
40 million, which doesn't look a bad bit of business to me.
Hocam kırmızı mı bekliyorsunuz bir de?
He'll surely play an important role in the Add that extra bit of quality.
Nerede faul var? Nerede sarı kart var?
He's a good Signing.
Abi burada ne var ya? Hiçbir şey yok. Saçma sapan işler. Gravenberch, Abdülkerim, Sara önüne istedi topu.
And the defence tidies up nicely.
Sara'ya attı. Gabriel Sara. Sané'ye yolladı şimdi. Leroy Sané. Sağ çizgiye indi Leroy Sané.
Leroy Sané.
Bakıyor içeriye.
Space now to get a cross over.
Jelert'e gönderdi. Jelert'ten Sara'ya.
This could be dangerous.
Sara. Uzaklardan yine Sara.
All was rising, and in the end it rose too high.
Top dışarı çıktı. Out. Galatasaray ceza sahasına girmekte. Rakibinin ceza sahasına girmekte. Çok zorlanıyor bugün. Sara indirir mi Sané'ye? İndirdi Sané'ye. Sané Balde'yi aldı arkasına. Sara'yı bekledi. Şimdi Gabriel Sara. Balde'ye bir çalım Sara'dan. Sara oynadı Jelert'e.
That's a good ball.
Jelert'ten Sané'ye. Sané girdi ceza sahasına Sané. Jelert'i çıkarttı. Jelert'ten Sara'ya. Sara uzaklardan vurdu kaleci.
Keeper quick to get across and make the save.
Kornere çeliyor topu. Bugün inanılmaz işler yapıyor kaleci gerçekten. Arda Turan da Paul'la konuşuyordu. Şimdi Barış.
They decide against putting it into the box.
Barış topu kaptırdı. Çok kötü bir kontratak verdi Galatasaray United'a.
Plenty of space. This could be dangerous.
Gore ile çıktı United.
Need to get back here.
Şimdi Zirkzee.
Not so much of a threat now.
Sağ taraf bomboş. Rashford.
Rashford. That has been carelessly given away.
Sara kazandı topu. Sara'dan Barış'a. Barış Alper. Barış da kaptırdı Torreira'ya. Malen'le United çıktı. Şimdi Zirkzee.
Really good pass.
Abdülkerim. Abdülkerim izin vermedi. Sara'ya gönderdi. Sara'dan Joelinton. Joelinton'dan Barış Alper Yılmaz. Galatasaray sol çizgiye indi, içeri girdi.
Oh, could be a chance here.
Turam'a bir pas. Turam. Turam nereye vurdun?
Oh, that lacked all the required control.
Turam nereye vurdun Turam?
It's a disappointing effort.
United'da bir değişiklik görüyoruz. Gore çıkıyor genç. Sancho giriyor. Dakika 65, 0-0 eşitlikte devam ediyor Old Trafford'da. Joelinton indirebilir mi? İndirdi Barış'a.
Just getting news of a goal at the Etihad, so let's get over to Alex.
Barış alamadı topu.
And it's a second goal for Manchester City.
Zirkzee.
They're pulling away with 66 minutes played.
Abdülkerim yine karşısında. Abdülkerim izin vermedi.
Regular updates from Alex along the way.
Abdülkerim geldi Male'nin Zirkzee.
Making decent progress here.
Zirkzee Male'nin önünde. Sanchez. Zirkzee. Abdülkerim kazandı topu.
Sees the flag is raised. That'll be offside.
Ne oldu? Offside. Bir penaltı falan diyecek sandım, korktum. Abdülkerim. Gabriel Sara. Tel'i gördü. Tel'e harika bir pas. Tel. Tel vurdu, gol oldu.
Be the winning goal.
Tel 9 numarası. Genç yeteneği Galatasaray'ın oyuna girer girmez golünü atıyor. Galatasaray Old Trafford'da 1-0 önde. Tel'in, Sara'nın mükemmel pası.
Well, here's the replay, and it's a nice ball from the defence.
Tel'in mükemmel golüyle Galatasaray 1-0 öne geçiyor.
And it's flew 1v1 with the goalkeeper. Just goes about edging it overall.
Meret'ten Joelinton'a.
It's been a real tight game, this.
Joelinton köyüne kaçtı. Köyüne gönderdi.
Not that many chances for either side.
Arkasında kaldı ama Fatih oynadı.
Just 15-yard line, minutes run out.
Ansu Fati. Tel kaçtı. Tel yine kaçtı Tel. Tel girdi ceza sahasına. Tel atarsa 2 olur. Attı, 2 oldu.
Thuram bugün savunmada çok yıprandı. Ama Tel Thuram'ın farklı bir modeli, daha hızlısı, daha çeviği bu konuda.
Well, we can see again now, and it all starts with the forward Perfectly weighted, and what a finish.
Mükemmel bir iki golle Galatasaray'a belki de 3 puanı kazandırdı değil. Yani 5 dakikada Galatasaray 2 gol yiyecek bir takım değil. Saatine bakıyor. Son düdük geliyor. Galatasaray 5'te 5 ile Premier Lig'de yoluna namağlup bir şekilde devam ediyor. Galatasaray FA Cup mücadelesinde Beşiktaş ile deplasmanda karşılaşacak. Müthiş bir rotasyona gittik. Barış oynuyor, Thuram oynuyor ama orta sahada Arnos gibi genç bir yeteneği koyuyoruz. Maino Gravenberch. Sağ tarafta Yunus'la başlayacağız. Sol bek Malacia. Stoper Paul Nelson Jelert, Meret. Yani iki tane direkt 18-17 yaşındaki çocukları 11'e koyduk FA Cup mücadelesinde.
Today, two sides with a rich history are awaiting a clash that will have fans and pundits alike talking for weeks to come.
Ters bir şey olursa ona sonra bakarız diye düşünüyorum. Beşiktaş tam kadro.
This is surely a match.
Ama bizim bir şeyden korkumuz yok. Bu takım da çıkıp oynar. Maino çekti topu rafadan.
Yeah, it's obviously a break from the league today, and there is still a long way to go till the final, but both teams will be wanting to get into the next round, that's for sure.
Oynadı Arnos'a. Arnos 15 numarayı giyiyor. Barış oynadı. Barış Malacia gitti.
This should be a competitive match.
Malacia oynadı Thuram'a. Thuram. Thuram'dan geriye Gravenberch. Şimdi Maino. Maino'dan Yunus. Yunus girdi ceza sahasına. Yunus Akgün mükemmel bir slalom. Yunus Akgün'den mükemmel bir slalom ve Galatasaray kupada 1-0 önde Beşiktaş karşısında. Malatya Arnos'a gönderdi. Genç yetenek Arnos. Önünde Jelert var. Jelert'e atmadı. Arnos iniyor sağ çizgiden. Arnos mükemmel taşıdı topu. Arnos Musrati'ye de kaptırmadı. Şimdi Jelert oynadı Akgün'e. Akgün. Maino uzaklardan vurdu kaleci Mert. Svensson'a gitti Barış baskıya. Barış Alper hala baskısını yapıyor. Alır mı topu, alamadı. Şimdi Rafa. Paul. Mükemmel bir oyuncu. Paul şimdi Arnos. Arnos'tan Barış'a. Barış Alper Yılmaz Svensson'u geçti. Barış. Ceza sahasına girer mi Barış? Barış girdi ceza sahasına. Barış Alper Yılmaz vurdu. 2-0 oldu. Galatasaray'ın iki genç yetenek, Türk yeteneği Barış ve Yunus mükemmel işler yaparak Galatasaray'ı 2-0 öne geçiriyor Beşiktaş deplasmanında, Karabağ Cup'ta, FA Cup'ta. Beşiktaş golü buluyor. İkili defans hatasından mükemmel bir gol attı Beşiktaş. Şimdi Arnos. Arnos'tan Barış Alper Yılmaz. Svensson karşısında. Barış'tan Svensson'a bir çalım. Paulus'ta da geldi. Barış. Barış korner.
Extend the lead from this corner.
Yunus içeriye bakıyor. Barış'a Arnos'u çağırdı.
Side against playing it in.
Arnos. Arnos.
Victor Nelsson.
Nelson. Maino. Nelson.
Oh, could be a chance here.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz Svensson'la dans yaptı Svensson'la. Geçti Svensson'la oynadı Gravenberch'e. Thuram'a pardon. Maino. Maino. Maino mu bu?
Do anything to keep that one out.
Maino.
Frustration.
Galatasaray 3. golü de buluyor baskılarıyla beraber.
Getting more in front.
Pes etmeyen, sonuna kadar savaşan bir Galatasaray'ı izliyoruz bu sene.
Well, looking at the replay, this is a really You've got to feel sorry for him.
Oyuncular değişiyor.
The ball falls to an opponent.
Rotasyon yapılıyor.
I'm not sure he could have done much more, to be honest.
Her şey oluyor ama skorlar değişmiyor. Barış karşıda Svensson'a bir çalım. Barış Alper, Thuram içeride boş. Thuram'a gönderdi. Thuram!
Very,
İnanılmaz bir gol kaçırıyor.
furious with himself for missing it.
Tel'in son maçta attığı 3 golden sonra morali bozulmuş olabilir biraz. Arnos indirir mi Arnos? İndirdi Arnos Barış'a. Barış. Barış'tan Arnos'a. Arnos girer mi ceza sahasına girdi. Arnos. Arnos bırakmadı mücadeleyi ama topu kaptırıyor Emirhan'a.
Where he loses it, a timely intervention.
Rafa önünde Gravenberch. Rafa Gravenberch bırakmadı Rafa'nın peşine ve kazandı topu. Arnos da Galatasaray çıktı şimdi ileriye.
Well, a bit of a clumsy challenge, and the ref blows for a free kick.
Hocam faul dedi. Faul yoktu hocam orada. Yelert indirdi Maino'ya. Maino bir baktı ileriye, Yunus'u gördü. Yunus'a bir pas.
Akgün.
Yunus Akgün.
Room to operate in here.
Sağdan indi. Sağdan ceza sahasına girdi Yunus. Vurdu Yunus Mert.
And that is a quality bit of goalkeeping.
Thuram indirdi. Yelert. Yelert'ten Maino. Maino Yunus. Şimdi Gravenberch. Gravenberch'ten Arnos'a.
It nicely here.
Genç yetenek Arnos. Maino'ya gönderdi. Maino'dan Yelert'e.
Good ball, decent looking attack this.
Yelert baktı içeriye. Pas verecek birini bulamadı. Maino. Yunus Maino.
Now, what can they do from here?
Arnos. Malacia. Tekrar Arnos. Arnos Yelert'i gördü orada. Yelert'e bir pas. Yelert. Maino'ya gönderdi. Maino vurdu. Emirhan penaltı beklentisi var. Hakem devam dedi. Hakem devam dedi. Topa müdahale olduğunun kanısına varıyor hakem. Ve maç ilk yarı 3-1 sona eriyor.
That's going to be it for the first 45 minutes.
Ansu Fati'den Malasya'nın önüne değil, Malasya'nın önüne. Arnos yetişmedi topa. Malasya.
Now it needs a good
Tel içeride. Tel vurdu, attı, 4 oldu.
and there's no way they can take this away now.
Thuram'ın 3 tane aynı pozisyonu kaçırdığı topun aynısını Tel tek vuruşta topu ağlara gönderiyor. Galatasaray'ı 4-1 öne geçirerek taraftarı ve takımı rahatlatıyor.
Take a look at this again, and the delivery is spot on. It's right into the danger area.
Mükemmel bir ikili oldu Ansu Fati ve Tel.
There are question marks on the finish. Not sure the keeper thought he was going to go across goal, but he should have had that covered.
Birbirlerine gol attırmadıkları an olmayacak gibi bu saatten sonra. Tel kaçtı. Tel'e harika bir pas.
Hold on.
Tel atar mı Tel? Atar mı Tel? Tel, Tel, Tel.
Affetmiyor gerçekten.
Well, what a finish that is.
Döndü Arda Turan'a.
He connects so sweetly.
Böyle yapıyor.
You can only watch past him.
Tel.
It's a brilliant goal.
Metin Oktay yapıyor. Boş yere diyor 65, 85, 105, 125 milyon forvet harcıyorsun diyor. Thuram'ı aldın diyor. Ama ben buradaydım diyor ben. Ansu Fati harika kazandı topu Ansu Fati. Tel tekrar gösterdi kendini. Tel. Tel. Tel.
It's in! And of course it's in! It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
Bir entering daha. İki maçta 6 gol Tel'den. Hatta daha fazla. United'da 2, Bodo'ya 3, 5. 3 burada 8 gol. 3 maçta. 3 maçta 8 gol Tel'den. Thuram'ın düşüşü neden oldu?
Might be in possession.
Her şeyi açıklıyor. Maino'dan harika bir slalom. Maino oynadı şimdi Kaan Ayhan'a.
I have.
Kaan'dan Yunus'a.
Oh, could be a chance.
Yunus'tan Tel'e.
In behind.
Tel 4. golünü mü atacak? Bu sefer atamadı.
Brilliantly kept.
Oh, just look how he
Mert izin vermedi. 5'te 5. Bir gol yedik 5 maçta. 13 gol attık. 15 puanımız var. İkinci sırada Arsenal var. City 4. City'nin bir mağlubiyeti var zaten. 5'te 4'ler. Onu da bize kaybettiler. Onun dışında Fenerbahçe nerede? Fenerbahçe 17. Kümeye düşecek. Fener şaşırttı. Beşiktaş 7. hala eskisi gibi devam ediyor. Yani zaten ilk 7-8'de duruyor Beşiktaş da. Fener nasıl 17. Gerçi United'a baksana. Fener'le aynı puandalar. İşler sıkıntı. Biz bambaşka bir hal aldık. İstatistiklere de bakalım bir. Turan 11 maç 9 gol 1 asist. Gayet iyi. Tel 5 maç 8 gol 1 asist. Tel diyor ki baba diyor sen beni koy diyor. Sen beni oynatacaksın diyor. Zorlayarak vallahi diyor. Sara 10 maç 4 gol 1 asist. Köln 9 maç 3 gol asist yok. Köln'de mesela asist olması lazım. Bek oyunu oynuyoruz. Hücum bek. Orta açıp gol attırması gerekirken bizimki bu gol atıyor. Sane mesela geçen seneye göre gol katkısı olarak düşük ama asistte mesela hala aynı devam ediyor. 6 asist 10 maç 9 gollük katkı gayet iyi. Fatih 9 maç çoğu yedek olarak girdiği halde 5 gollük katkı vermiş. Gayet iyi, kabul edilebilir. Barış Alper Yılmaz. Mesela bak Barış'ın geçen seneye göre çok üst seviyesi var. Bu kadar 11 maçta 7 asist 2 gol. Mesela gol katkısı hala Barış'ın çok düşük. Ama asist katkısı yükselmiş. Demek ki paslarımız, Barış'ın pasları biraz daha iyi hal almaya başladı.
Bu sene Jelert de 11 maç 2 asist 1 gol gayet iyi. Maino 1-1. Yunus mesela hiç beklemiyordu kimse Yunus'u oynatır diye. Aslında biz geçen sene göre kadroda bir tık da küçülmeye de gittik yani. Osimhen gibi bir adamımız yok yani şu an. Anlatabiliyor muyum? Ama bizim stoperler inanılmaz yani. Mesela Gravenberch, Joelinton'da gol yok. Hala yok yani. Stoperlerimiz de geçen sezon hiç golleri de yoktu. Bu sezon da hala golleri yok. Bu şekilde arkadaşlar ilerliyoruz. Her şey gayet güzel. Farkımızı, tarzımızı, her şeyimizi koyuyoruz. Bu bölümü de burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Öpüldünüz.